Karar TV kanalından herkese merhaba. Bugün mikrofonlarımızı vatandaşa uzatacağız ve 5500 TL olan asgari ücretin yetip yetmediğini soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Asgari ücret 5500 lira oldu. Sence yeterli mi?
Allah kahretsin, hiç memnun değilim.
Sen
Verdiğim o haram olsun.
AK Parti'ye mi oy vermiştin?
Kime verdimse haram olsun, zıkkım zehir olsun. Hastamız var, ilaçlar pahalı, yemek pahalı. Şimdi geldim artık bir sigara almaya 2 lira, ayda 2 lira, 3 lira, 4 lira, 10 lira her şeye koyuyor. Ayıp bir şey yani. Sen zam veriyorsun.
Mı var?
Kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor.
Siz emekli misiniz? Nasıl geçiniyorsunuz?
Emekli değilim. Devlet utansın. 55 yaşındayım, hala çalışıyorum. Utansın devlet. Asgari ücreti 5 milyar yaptı, kira 5 milyar yaptı. Nasıl ödenecek? Ne yiyecek, ne içecek? Nasıl yol parasını verecek? Kaç seferdir yol parası zam geldi? Boş ver, Allah onları kahretsin.
Yeterli değil. Niye değil? Yani 10.500 de olsa bakın bir gün karar açıklandı, zam açıklandı. 30 lira yumurta bir gecede 40 lira oldu kolisi. Yani bana 5500'e 6500'e verse takip edemiyorsunuz. Uçurumun eşiğine gidiyor. Yani rakamı tutturma imkanı yok. Şimdi bana bunun acısını benden çıkaracak. Bana şimdi emekliyim, bana verdi 1000 lira, 1500, 1500 lira fark verdi. Benim faturalar yine uçtu gitti. Kiralar yine uçtu gitti.
Ne kadar kiranız?
Kira 3000 lira.
Siz ne kadar maaş alıyorsunuz?
3250 lira.
O zaman hepsi kiraya gidiyor.
Hepsi kiraya gidiyor. Artı faturalar. Ben yani ekstra işlere çalışmasam, ekstra işlere gitmesem para kazanırım.
Şu anda yine Allah şunu söyleyeyim, Tayyip Erdoğan'ımızdan, Cumhurbaşkanı Allah razı olsun, o kadar imkan gösteriyor. Yeterli sayılır. Çünkü piyasa, Türkiye artık direnç içinde büyük bir batak hale geldi. O kadar Türkiye'nin başında Cumhurbaşkanımız ilelebet uğraştığı için mümkün ama insanlarımız da harcadığı parayı imkanlı harcamalar lazım diye düşünüyoruz bizler de. Yani şimdi kimileri diyor devletimiz bizim şöyle, devletimizde hiçbir yanlışlık yok bizim. İnsanlarımızda biraz ekonomi harcama fazlalığı çok var, onu düşünüyoruz biz.
Tüketimin fazla olması sebebiyle mi sizce ekonomik kriz yaşıyoruz?
Tabii tabii. Biraz da bizim halkımızın elinde ekonomimizin. Tabii tabii tabii. Gidiyorlar 100 milyonu bırakıyorlar, gidiyor 500 milyonluk alışveriş yapıyorlar. Şimdi piyasalar çok farklı. Piyasalardan piyasaya da farklar var. Vallahi benim emekli maaşım şu anda 3 milyar 600 lira. Benim kiram şu anda ben 2 veriyorum.
Yani işletmeci olmasaydınız, emekli maaşınızla 2000 lira kiraya verseydiniz 1600 TL ile yaşayabilecektiniz, öyle mi?
Ha, evli olarak tabii tabii şimdi geçinemezdim.
Asgari ücreti arttırmak bir çözüm olmuyor. Çünkü sonuç olarak siz işverenin asgari ücretini arttırdığın zaman işveren daha çok zorlanıyor. O da mecbur olarak fiyatları artırıyor. Yani baktığım zaman aslında asgari ücret arttığı zaman normal bizim aldığımız, satın aldığımız ürünlerin fiyatı da artıyor. Hani bu bir çözüm olmuyor zaten. Hani zaten beklenilen bir şeydi asgari ücretin artması. Daha da artacak gibi gözüküyor.
Ama hani bu ekonomik düzende bir çözüm olarak sunulmuyor. Çünkü aynı zamanda aldığımız ürünlerin fiyatı asgari ücretin artışından daha fazla arttığı için asgari ücretle çalışan kişiler gene zorlanıyor. Aynı zamanda şu an açlık sınırı baktığımız zaman asgari ücretten daha yüksek diye hatırlıyorum. Yine yoksulluk sınırı da aynı şekilde. 4 kişilik bir ailenin yani 2 asgari ücretle geçinmesi neredeyse imkansız şu an bu durumda. Biz de öğrenci olarak aşırı derece zorlanıyoruz. Hani cidden kendi sosyal hayatımızdan kesinti yapıyoruz. Çünkü hani mecbur ekonomik durumlardan dolayı. O yüzden cidden hani ülkemiz çok güzel bir ülke ama maalesef ki bunun güzelliklerini yaşayamıyoruz. Bence bürokratların yaptığı ekonomik düzenlemeler çok yanlış. Özellikle Maliye Bakanlığı olsun, yine hükümet kararları olsun. Kendileri atıyorum mesela bir ekonomik doğru var bütün dünyanın takip ettiği. Bu ekonomik doğrudan biraz da sapıp kendi akıllarında, kendi fikirleriyle şey yapıyorlar ve bu da hani baktığımız zaman bilimsel olarak zaten hani pek doğru gözükmüyor. Faiz kararları olsun yani aynı şekilde enflasyon zaten şu an hani artmış başına gidiyor ve nerede duracağı da belli değil. Belli bir çözüm önerisi de gelinmiyor. Yani açıklanan kararlar biliyorsunuz işte daha önce işte kur korumalı açıklanmıştı. Şimdi o zaman dolar 12 idi. 18'den düşmüştü. Gene 18 oldu baktığımız zaman. Bir de o kur korumadaki şu an hani devletin boyuna binen yük şu an 1 milyar TL'yi aşmış bir durumda yani. Hani hem devlet borçlanıyor, zenginler çok zenginleşiyor, fakirler çok fakirleşiyor. Zaten şu an Türkiye'de orta sınıf diye bir şey kalmadı. Ya üst sınıf var ya da alt sınıf var. O yüzden hani cidden durumumuz vahim.
Şu anda ev kirası en kötü 3000, 4000 lira. Yani bir insan asgari ücretle çalıştığı zaman 4000 lira parayla kira mı versin, elektrik, su, doğalgaz mı versin, bırak mutfak masrafını saymıyorum. Sizce yeterli mi?
Bence değil. Sizce?
Olması gereken rakamlar bunlar değil tabii ki ama
Sizce ne olması gerek?
yani en azından 7000 8000 lira olması gerekir. En az. Ben şöyle diyeyim ben size. Yani şu anda 5,5 lira alan bir insan 3000 lira kira verdiğini düşünün. En kötü kirada 3000 liradan ziyade elektrik su faturan zaten gelir 300-400 lira. Oldu sana 3,5 lira. Şimdi 1,5 liraya ne yapmak istiyorsunuz? Kıyafet mi alacaksınız? Yemek mi yiyeceksiniz? Ya da çocuğunuz varsa okutuyorsanız onlara nasıl yardımcı olacaksınız? Önemli olan bunların hesabını yapabilmek.
Enflasyon hızla yükselmese bu ücretler yeterli olabilir ama enflasyon katladığı için yetersiz biliyorum. Yetersiz kalır bunlar yani. Yeterli değil bence.
Peki sizce ne kadar olmalı?
Ya bence 7 civarında olması lazım da o bile bu enflasyon karşısında sıkıntı yaratır yani. 4 kişilik aileyi zor geçindirir.
Asgari ücretle çalışıyorum ama yeterli değil. Her şeye zam geliyor. Asgari ücrete zam, her ürüne zam. Aslında asgari ücrete zam yapılmaması lazım.
Yapılacak ürünlere durdurulmasını isterim. Yani asgari ücret aynı kalsın, ürünler de aynı kalsın. O zaman hiçbir şey problem olmaz. Ama ürünlere zam geliyor, asgari ücrete zam. Değişen hiçbir şey yok hayatımızda. Bunu kastediyorum. Yani devlet marketleri, işte elbise yerlerini, buraları şey yapması lazım, denetlemesi lazım. Onlar zam yapmasın, asgari ücrete de zam gelmesin.
Vallahi çalışanım. Asgari ücretle geçiniliyor mu bilmiyorum. Geçinen varsa da söylesin, geçinilmiyor. Yani çok mağduruz. İstediğimizi alamıyoruz, istediğimizi yiyip içemiyoruz, işe geliyoruz. Bir bilet 7,5 lira. Ondan sonra bu üç vesait gidiyoruz, üç vesait dönüyoruz. Bunlar göz önünde bulunmuyor. Çünkü yani çalışmasak olmuyor. Çalışsak böyle hani vücudumuzun yıprandığıyla kalıyoruz. Daha ben ne diyeyim?
Ben çalışmıyorum, ev hanımıyım. Ama çalışmayı düşünüyorum bu gidişle. Yani aldığımız kiraya, kiradayız, kiraya gidiyor.
Ne kadar kira veriyorsun?
3000 lira kira veriyoruz. Aidatımız var, elektriğimiz var, suyumuz var.
Peki evde bir kişi mi, eşiniz mi çalışıyor sadece?
Sadece o çalışıyor.
Asgari ücret alıyor anladığım kadarıyla.
Yani zam denilen şey <laughs> çok komik. Zam değil aslında.
3000 lira ödüyoruz.
Yani.
2500 lirayla geçinmeye çalışıyoruz.
Geçinemiyoruz. Önceden insanlar birbirlerine sorarlardı nasılsın diye. Çok şükür iyiyim. Şimdi yaşamaya çalışıyorum diyoruz. Olay bu.
Siz emekli misiniz teyze?
Emekli. Ben kendim değil de dededen emekliyim. Ha.
En düşük mü alıyorsunuz? 3500 lira oldu.
O 3500 lira daha hiç görmedim. <laughs> Daha hiç görmedim.
Ne kadar alıyorsunuz?
2030.
Peki geçinebiliyor musunuz bu rakamlarla?
Oğlum geçinebileyim, ha buralara geleyim hiçbir şey alamıyorum. Ha bu yaşayacak alır bana bir şeyler.
Aldığım benim emekli maaşım elektriğime, telefonuma, suyuma anca yetiyordu.
Faturalara anca yetiyor diyorsun.
Anca yetiyordu. Yani ne kadar artırsalar yine az. Yani emekli senelerdir emek vermiş bu şeye. Emeklinin de yaşama hakkı var. Yani ben başbakanın yerinde olsam emekliye fazla maaş veririm. 5000 lira nedir bu zamanda? Bir markete
Asgari ücret 5500, emekli de en düşük 3500 şu anda.
3500. Niye yeter kızım 3500? Markete bir giriyorum. Onu al, bunu al, et yok ama içinde. Et yemeklik yok. En azından 180, 200, 150 öyle ödüyorum.
Yani o kadar pahalı ki hayat, 5 değil bir 5 daha yapmaları lazım. Emekliler geldi gidiyor. Onların her çaresine bakmaları lazım. Kendileri de yaşlanacak yarın öbür gün ama onların tuzu kuru. Buraya gel şimdi, şurada 150 lira harcadım, eve gidiyorum. Yani bu başbakanımız bunları görmüyor mu? Şimdiye kadar görmesi lazımdı bu 5000 küsürede. Bu zaten zam yaptı her şeye. Yine aynı şey, zam yaptı. Yani şu kadın peynir alamıyor. Ben alıyorum ona. 3300 lira alıyorum ben. 30 küsür senelik emekliyim. Ben 3300 lirayla ne yapabilirim? Cumhurbaşkanı bir hesaplasın. Elektriğim var, suyum var, telefonum var. Bunları karşıladıktan sonra elimde ne kalacak? Cumhurbaşkanı akıllı bir adam. Bunları hepsini biliyor. Yani bunları göze alsın. 5000 lira nedir ki bu devirde? Ne yani nedir? Git markete ver 1000 lirasını, 100 lirasını, bitiyor para.
Biliyorsunuz ki asgari ücret 5500 TL oldu. Sizce bu rakam yeterli mi?
Bence yeterli değil tabii, büyük şehirde yaşıyorsa kira, onun dışında faturalar. Hani bunları yaptık sonrasında insanların kendilerine ayırabilecekleri bir vakit mümkün değil. Herhangi bir hobi edinmek mümkün değil. O yüzden yeterli değil bence.
Peki sizce kaç para olmalı?
Kaç para olmasından ziyade zamlar durursa asgari ücret belki yeterli olabilirdi ama asgari ücrete zam yapıldığında diğer şeylere de zam yapıldığı için alım gücünde bir şey değişmiyor.
Yeterli olabilir ama şu an
Tam tersi oluyor. O yüzden zamların önce durması lazım ki asgari ücretin de neye yettiğini neye yetmediğini görebilelim bence.
ben şu an çalışmıyorum ama öğretmenim. Eşim de öğretmen. Özel bir sektörde öğretmeniz. Asgari ücret ayarında maaşlar veriliyor özel sektörde. Mesela bu bence önemli bir problem. Hani bir öğretmenin asgari ücret alıyor olması. Arkadaşıma da katılıyorum. Yani sadece o para yaşanıyor. Hani temel ihtiyaçlarını giderebiliyorsun ama onun haricinde insani diğer ihtiyaçlarını işte hani mesela bir sanatsal bir etkinliğe katılmak istiyorsun. Yok, ben ona o parayı veremem. İşte çocuğuna daha iyi bir gelecek sunmak istiyorsun, eğitim sağlamak istiyorsun ama ben ona o parayı veremem. Yani hep bir şeylerden kısarak ilerliyorsun. O yüzden 5500'ün yetmesi için evet belki bazı insanlar için iyi bir para, büyük bir para ama diğer her şeye biraz daha hani zam gelmemesi lazım. Çünkü 5500 arttıkça süt artıyor, bilmem ne artıyor, yumurta artıyor. Yine nötrlendi.
Yani umarım bir denge kurulur. Şu an kötü yani vaziyet. Çünkü kimle otursak konuşsak hep ekonomi konuşuyoruz. Eskiden biraz daha film, kitap, hani daha estetik şeyler konuşabiliyorduk. Şu an o yok. Kirada yaşayanların halini hiç düşünemiyorum. Özellikle 4-5 kişilik aileleri hiç düşünemiyorum. Biz yine 2-3 kişiyiz. Hani bir şekilde idare ediyoruz ama Allah 4-5 kişilik ailelere daha kolaylık versin gerçekten. Zor.
Biliyorsunuz asgari ücret 5500 TL oldu. Sizce bu rakam yeterli mi?
Sizce yeterli midir? Değil.
Size soruyorum.
Yani <laughs> 5500, 3,5 milyar insanlar 3500 lira kira veriyor. Geri kalan 2000 lira. 4 çocuk, ev kira nasıl geçinecekler?
Yani 5900 olsaydı biraz daha ferahlatırdı, rahatlatırdı milleti. O da önemli. Dar gelirli için o da önemli yani. Daha rahat olurdu. Yani çok pahalı.
Siz emekli misiniz?
Ben emekliyim.
Peki emekli maaşınız size yetiyor mu?
Ya işte idare edersen yetiyor. Ben devletten emekliyim de biraz bir şeye benziyor da onun için idare ediyorum yani. Yoksa 2500 lira falan geçinilmez. Açlık sınırı. Yok ben değil. En az alanları diyorum. Onda 3500 yapmış şimdi galiba. Açlık sınırı 30 lira bir meyve ya. Hani bunun faturası, hani yemeği. Açlık sınırı diyorum ya.
Açlık sınırı biliyorsunuz ki 6300 lira.
300 lira işte. Asgari ücret de onun altında şu andaki rakamın yani.
Yoksulluk neredeyse 20 bin lira.
Evet. Kirası mirası 20 lira.
Yani diyorsunuz ki 400 liralık fark biraz rahatlatırdı.
Allah. Ha bir nefes aldırdı, bir çay içerdi ne bileyim bir yerde. Bir dondurma yeme şansı olurdu. O da yoktur yani. Şu anda o da yoktur.
Yetmiyor. Niye yetmiyor? 2800 kenki fiyatlar düşüktü. 2800 lira insanlar çok daha iyi geçinebiliyordu. 5500 lirayla yine geçinemiyor. Ama bu da işveren için çok büyük bir yük. Beraberinde yine enflasyon doğacak. Herkes kendi maliyetine koyacak. Yine yetmeyecek yani.
Enflasyon rakamına göre %170'i buluyor.
178.
Evet. TÜİK'e göre de 78. Ben bir yıldır Türkiye'deyim. Daha önce yurt dışında bulundum.
Öyle mi? Neredeydiniz?
İsviçre'de yaşadım 25 yıl. Bir sene içerisinde benim tahminim %300 enflasyon var Türkiye'de.
%300 diyorsunuz.
Ben öyle tahmin ediyorum. Alışverişlerimi karşılaştırıyorum yani. Özellikle gıda üzerine. Yani bu durumda yetersiz buluyorum yani. Şimdi ev kiraları 3000 lira olmuş. 2500-3000 lira her yerde.
Sizce ne kadar olmalıydı? Ya da
Ben açlık sınırı 6300. 7500 lira falan bekliyordum.
İsviçre'de yaşamış, orayı deneyimlemiş biri olarak sizce ekonominin, Türkiye'de ekonominin bu noktaya gelmesinin sebepleri nelerdir?
Ya yöneticilerdir yani.
Zamanında önlem alacaksın, üreteceksin. Takır takır makine sesleriyle olur. Yani bir ülkenin kalkınması tarımla. Yat, he.
Tarımdan besleniyor yani. Ben 40 sene yaşadım İsviçre'de. Tarım üzerine yani çiftçiye sana sübvansiyon da veriyorlar. Diyorlar ki şunu ekeceksin, bu sene bunu ekilirse alacağız. Şu kadar kota koyuyorlar. O şekilde yürüyor. Memlekette düzen yok. Yani çiftçiye destek verilmiyor.
Ben tek başıma yaşıyorum. Bir kişinin geçinebilmesi için en az 10 bin lira cebine para geçmesi gerekiyor.
Kirada mı yaşıyorsunuz?
Çok şükür kirada değilim. Eğer olsaydı herhalde sokakta yaşardım. Çadır falan açardım. Evet.
Peki sizce ekonominin bu noktaya gelmesinin sebebi?
Üretimin durması, dışa bağımlılık. Ürettiğimiz şeylerin bile ham maddesini dışarıdan getirmişken biz üretiyoruz demenin bir anlamı var mı diye sormak lazım. Üretmiyoruz, tüketiyoruz. Tepeye kimi getiriyorsanız, kimi oturtuyorsanız bir yumruk olmak gerekiyor. Bence herkese eşit dağılım, yani bir şekilde Kurtuluş Savaşı sonrası seferberlik gibi düşünerek o zihniyetle bir araya gelmek gerekiyor. Burada çok çok kazanan çok, az kazanansa hiç kazanıyor. Orta direk yok. Ya çok az, şu anda kazanan bile yettiremeyen kişi konumunda. Yani üzerine sadaka gelecek insan konumunda. Hani biraz dine de girelim, o yöne de girelim. Kime zekat verirsin dedikleri zaman ya fakire ya da mesekin diye geçer. İşte o mesekin budur. Çalışıp kazanamayan insan. Kimse kazanamıyor. Herkes kazanıyor ama kimse yettiremiyor.